Sevgili arkadaşlar, bir kez daha merhaba. Milli Savunma Üniversitesi sınavına hazırlık videolarımızın 7.siyle beraberiz. Yine 10 soruyu birlikte cevaplandıracağız ve soruları cevaplandırırken de konular üzerinde küçük hatırlatmalarda bulunacağız. Videoda kullandığımız materyalleri alttaki linkten temin edebilir, kendinizi test edebilirsiniz. Hatırlatmasını da yapalım ve kanalı beğenip abone olursanız ve yorum kısmında aklınıza takılan soruları bizimle paylaşırsanız mutlu oluruz diyelim. İlk sorumuzu değerlendirerek başlayalım. Su molekülü insan vücudunda verilen görevlerden hangilerini yapar sorusu bize yöneltilmiş. Hemen bakalım. Yüksek öz ısısı sebebiyle, yani geç ısınıp geç soğuma özelliğine sahip olmasıyla vücut sıcaklığını ayarlama denmiş. Burada sevgili arkadaşlar verilen bilgi doğrudur. Vücudumuzdaki kan karaciğer gibi büyük organlardan geçerken ısınır ve bu elde ettiği ısıyı sevgili arkadaşlar vücut geneline yayar. Çözücü özelliğiyle kanda madde taşıma, su sevgili arkadaşlar çözücü özelliğiyle kandaki monomer ve diğer maddelerin taşınmasının önemli göreve sahiptir. Dolayısıyla buradaki ifademiz de doğrudur. Atık maddeleri seyrelterek vücuttan uzaklaştırma. Bu da idrardaki atık maddeleri düşündüğünüzde yine terdeki atık maddeleri doğru olacaktır. İlgili sorumuzun doğru cevabı tamamını kapsayan E seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. İnsan vücudunda şeklinde verilen metabolik süreçlerden hangileri hücre içinde gerçekleşebilir demişiz. Hemen metabolik süreçleri anlamlandırmaya çalışalım. Birinci öncülde karbondioksit ve su birleştirilerek karbonhidrat sentezlenmiş, şeker sentezlenmiş ve oksijen açığa çıkmış. Bunun sevgili arkadaşlar biz fotosentez olduğunu biliyoruz ve insanda bunun hücre içinde, hücre dışında herhangi bir noktada gerçekleşmesi mümkün olmayacaktır. Peki 2'de ne olmuş diye bakarsak, glikoz ve galaktoz monosakkaritleri birleştirilerek süt şekeri olarak adlandırdığımız laktoz sentezlenmiş ve bir molekül su açığa çıkmış. Bu sevgili arkadaşlar dişi bireylerde, memelilerin dişi bireylerinde süt şekerinin sentezlenmesidir ve insanda dişi bireylerde hücre içinde gözlenebilir. Amino asitler oksijenle reaksiyona sokularak oksijenli solunumda parçalanarak karbondioksit, su ve amonyak gibi atık maddeler açığa çıkmış ve tabi ATP sentezi de gerçekleşmiş. Bu da amino asitlerin oksijenli solunumda yıkımıdır ve insan vücudunda gerçekleşebilir. N tane glikoz sevgili arkadaşlar glikojen şekline dönüştürülmüş ve bağlanan glikoz sayısından bir eksik de su açığa çıkmış. Yani bir dehidrasyon sentezi olmuş. Bu da şekerin fazlasının kaslarda ve karaciğerde depolanma şekli olarak hücre içinde gerçekleşebilir. İlgili sorumuzun doğru cevabı 2, 3 ve 4 şeklinde verilen E seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz bilimsel süreçlerle ilgili. Kontrollü deneylerle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Hipoteze dayalı tahmin cümlelerini test etmek için hazırlanırlar. Burada verilen bilgimiz doğrudur sevgili arkadaşlar. Hipotezler kurulduktan sonra hipotezi sınanabilir hale getirmek için hipoteze dayalı tahmin cümleleri kurulur ve daha sonrasında da kontrollü deneyler tasarlanır. İkinci öncülde deney ve kontrol gruplarını barındırır demişiz. Burada da verilen bilgimiz doğrudur. Kontrol gruplarında arkadaşlar hiçbir değişken farklılaştırılmazken deney gruplarında etkisi araştırılan değişken farklılaştırılacaktır. Bağımlı değişkenin bağımsız değişken üzerine olan etkisi araştırılır demişiz. Burada verilen bilgi yanlış olacaktır. Çünkü kontrollü deneylerde sevgili arkadaşlar etkisi araştırılan değişkene biz bağımsız değişken ve bağımsız değişkenin aldığı değere göre değer alan değişkene de bağımlı değişken adını veriyoruz. Dolayısıyla burada esas araştırılan bağımsız değişkenin bağımlı değişken üzerine olan etkisidir. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 şeklinde verilen C seçeneğidir. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Hücre zarındaki glikoproteinler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani karbonhidrat ve protein birlikteliğinden oluşmuş sevgili arkadaşlar moleküller için hangisi söylenemez demişiz. Hücrelerin birbirini tanımasını sağlar. Evet, hücrelere glikoproteinler bir kimlik kazandırır ve bu sayede aynı dokuya ait hücreler birbirini tanırlar. Hücre zarının iki yüzüne yerleşerek madde geçişini sağlarlar. Sevgili arkadaşlar, hücre zarları asimetriktir ve glikoprotein ve glikolipid gibi özgüllük sağlayan moleküller sadece hücre zarının hücrenin dışına bakan kısmına yerleşmiştir. Dolayısıyla her iki yüzüne yerleşmiştir ifadesi yanlıştır. Hormon gibi bazı özel maddelerin tanınmasını sağlarlar. Hormonlar zaten sevgili arkadaşlar hedef noktalarını reseptörler vasıtasıyla tanırlar. Hücreye antijen özellik kazandırırlar. Yani hücreye bir kimlik kazandırırlar. Virüs ve ilaç reseptörü olarak iş görebilirler bilgileri doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. Beşinci sorumuz organellerle ilgili. Aşağıdaki özelliklerden hangisi kloroplast organelinde gözlendiği halde mitokondride gözlenmez demişiz. Çekirdek kontrolünde sayısını artırabilme her iki organelde sevgili arkadaşlar sahip olduğu DNA molekülü sayesinde çekirdeğin kontrolünde ihtiyaç dahilinde hücredeki sayılarını artırabilirler. Ribozomlarda protein sentezleyebilme yine sahip oldukları DNA, RNA yapıları sayesinde ribozomlarında bir takım proteinleri sentezleyebilirler görevleriyle ilgili. Elektron taşıma sistemine sahip olma hem kloroplast hem de mitokondri elektron taşıma sistemine sahiptir ve bunu ATP sentezinde aktif olarak kullanırlar. ATP üretme ve tüketme her iki organelde sevgili arkadaşlar içerisinde gerçekleşen reaksiyonlarda ATP üretirken yine bazı reaksiyonlarda da bu ATP'leri tüketme özelliğine sahiptir. Çift katlı zara ilave olarak 3. zar sistemi Taşıma burada sevgili arkadaşlar kloroplast çift zarına ilave olarak bir de tilakoid zar sistemi dediğimiz üçüncü bir zara sahiptir. Fakat mitokondri düz bir dış zar ve krista dediğimiz kıvrımlara sahip iç zardan olmak üzere iki zarlı sisteme sahiptir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Saprofit yani çürükçül beslenen bir mantarda verilen olayların meydana geliş sırası hangisinde doğru verilmiştir denmiş. Hemen birlikte değerlendirelim. Saprofit bir mantar sevgili arkadaşlar hücre dışındaki polimer maddeyi sindirecek ve oluşan monomerleri hücre içerisine alacaktır. Sindirim enzimlerinin sentezi demişiz. Burada hücre ilgili canlı ilgili enzimi dışarıya verebilmek için önce sentezlemesi yani üretmesi gerekir. Bunu birinci sıraya bizim almamız gerekir. Arkasından üretilen sindirim enzimi sevgili arkadaşlar canlı dışı ortama bırakılacaktır ve organik polimer üzerine dökülecektir. Hemen buna bakalım. Sindirim enzimlerinin dış ortama bırakılması ikinci sırada gerçekleşecektir. Daha sonra burada enzimlerin varlığı ve suyun varlığıyla sevgili arkadaşlar buradaki polimer atıklar monomere dönüşecektir. Ve daha sonra bu monomerler hücre içerisine alınıp ihtiyaç doğrultusunda kullanılacaktır. Hemen birlikte bakalım. Organik atıkların hidrolizi yani su yardımıyla parçalanması 3. sırada olurken sindirimle oluşan monomerlerin hücresel solunumda kullanılması da son sırada gerçekleşecektir. Sorumuzun doğru cevabı 1, 3, 2, 4 şeklinde verilen B seçeneği olmalıdır. 7. sorumuza bakalım. Bir canlıdaki gamet çeşitliliği yani üreme hücrelerinin genetik çeşitliliği durumlarından hangilerinden olumlu etkilenebilir? Yani hangi durumlar gamet çeşitliliğini artırıcı yönde etki yapar sorusu bize yöneltilmiş. Hemen bakalım. Crossing over olayının olması sevgili arkadaşlar biz aynı kromozom üzerinde taşınan genlere bağlı gen dediğimizi ve bu bağlı genlerin ancak crossing over olayıyla birbirinden ayrılabileceğini biliyoruz. Dolayısıyla crossing over gamet çeşitliliğini artıracaktır. Homozigot karakterlerin fazla olması. Homozigot karakter nedir? Eğer bir canlı sevgili arkadaşlar bir karakterle ilgili aynı tip alelleri barındırıyorsa bunun homozigot olarak kalıtıldığını söyleyebiliriz bu canlıda ve bu canlı homozigot karakterler için bir gamet çeşidine sahip olmayacaktır. Çünkü oluşan tüm gametlerde tek çeşit gen bulunacaktır. Dolayısıyla bu aradığımız bir durum ifade etmez. Bağlı gen sayısının fazla olması bir canlıda arkadaşlar ne kadar çok bağlı karakter var ise, bağlı gen var ise bunların ayrılması sadece crossing over'a bağlı kalacaktır. Fakat bağımsız karakterlerin kalıtılmasında homolog kromozomların rastgele dizilmesi de önemli rol oynar. Dolayısıyla bağlı gen sayısının fazla olması gamet çeşitliliğini düşürür. Üreme ana hücrelerinde mutasyon olması sevgili arkadaşlar farklı bir aleli ortaya çıkarabileceği için gamet çeşitliliğini artırma yeteneğine sahiptir. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 4 şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır.
Yine kalıtımla ilgili standart sorularımızdan bir tanesi, hemen kısaca tekrar yapmak için çözelim. Verilen iki genotipe sahip bireyin çaprazlanmalarından verilen genotipli bir bireyin oluşma olasılığı nedir denmiş. Hemen burada genleri bağımsız olarak düşünüp hesaplamalarımızı yapalım. Buradaki A karakteri için sevgili arkadaşlar canlıların genotiplerini bu şekilde gözlemliyoruz. Buradan küçük a küçük a genotipinin oluşabilmesi 1/2 ihtimalle mümkün olacaktır. Çünkü buradaki canlı gametlerine küçük a'yı verecektir. Buradan da yarısına büyük A, yarısına küçük a gidecektir. Hemen D için hesaplamamıza bakalım. Büyük D küçük d demişiz. Buradaki bir çaprazlamadan arkadaşlar yine büyük D küçük d'nin çıkma olasılığı 1/2 olarak karşımıza çıkacaktır. B karakteri için hesaplamamızı yaparsak yine 1/2 almamız gerekir. Çünkü buradaki her halükarda büyük B, şuradaki de 1/2 oranında büyük B, 1/2 oranında küçük B verecektir. P için sevgili arkadaşlar şunun oluşma olasılığı 1/4'tür. Çünkü her iki tarafta heterozigot genotipe sahiptir. G için de sevgili arkadaşlar her iki tarafta heterozigottur. Ve heterozigot genotipin oluşma olasılığı da 2/4 ya da 1/2 olarak sayılabilir. Bunu 1/2 olarak alalım ve hesaplamalarımızı yapalım arkadaşlar. Burada 1/64 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Videomuzun son iki sorusuna bakalım. Farklı canlılarda şeklinde gerçekleşen bölünmelerden hangisi ilgili canlının ökaryot özellikte olduğunu kanıtlar demişiz. Burada sevgili arkadaşlar 2N kromozomlu bir hücreden 2N kromozomlu iki tane hücre oluşmuş. Bunun biz mitoz bölünme olduğunu ifade edebiliriz. Peki burada ne olmuş? N kromozomlu bir hücreden arkadaşlar iki tane N kromozomlu hücre oluşmuş. Bu bir mitoz da olabilir. Fakat bunun yanında prokaryot bir canlının sevgili arkadaşlar bakteri ya da arkenin bölünmesi de olabilir. Çünkü bu canlılar prokaryotik hücre yapısına sahiptir. Yine burada 2N kromozomlu bir hücre N kromozomlu hücreleri oluşturmuş ki bunun da mayoz olduğunu biliyoruz. Burada 1'in mitoz olduğu kesindir. 3'ün mayoz olduğu kesindir. Fakat 2 numaralı bölünmenin sevgili arkadaşlar prokaryotla mı ökaryotta gerçekleşen bir bölünme mi olduğu tam olarak çıkarılamaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 şeklinde verilen E seçeneği olmalıdır. Videomuzun son sorusu doğadaki azot döngüsü ile ilgili. Azot döngüsü hepinizin zorlandığınızı tahmin ettiğim bir süreç. Hemen birlikte değerlendirelim. Doğadaki azot döngüsünde numaralandırılan süreçlerin hangileri nitrifikasyon olarak adlandırılır? Biz hemen bütün süreçleri değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Nitrat tuzlarının topraktan atmosfere moleküler şekilde verilmesinin denitrifikasyon olarak adlandırıldığını ve burada denitrifikasyon bakterilerinin görev aldığını hatırlayalım. 2 numaralı süreç nedir?
2 numaralı süreç sevgili arkadaşlar atmosfer azotunun toprağa bağlanması sürecidir ki bu da aslında azot fiksasyonu olarak değerlendirilir. Azot fiksasyonu da sevgili arkadaşlar ya şimşek ve yıldırımların etkisiyle abiyotik olarak gerçekleşir ya da prokaryotik canlılar sayesinde biyotik olarak da gerçekleşebilir. Hemen 3 numaralı sürecimize bakalım. Nitritin sevgili arkadaşlar nitrata dönüşmesi. Nitritin nitrata dönüşmesinin biz nitrat bakterileri tarafından yapılan bir faaliyet olduğunu ve bu canlıların kemosentetik ototrof özellikte olduğunu biliyoruz ki bu aslında nitrifikasyon sürecinin bir aşaması olarak karşımıza çıkar. Yine amonyağın nitrite dönüştürülmesi de sevgili arkadaşlar kemosentetik nitrit bakterileri tarafından yapılır ve bu da nitrifikasyonun bir aşamasıdır. 5 numaralı süreç ise bitkisel proteinin hayvansal proteine doğru akması. Burada bir beslenmeyi ifade eder. Heterotrof beslenmeyi ifade eder. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 3 ve 4 şeklinde verilen C seçeneği olmalıdır.